Arkadaşlar bugün size çevrenizdeki insanları etkilemede 5 yöntem vermek istiyorum. Çevrenizdeki insanları nasıl etkilersiniz? Nasıl size hayran insanlar haline getirirsiniz? Bununla ilgili 5 yöntem. Ve gerçekten bu 5 yöntemi uygularsanız çevrenizdeki insanlar sizi kaybetmek istemez, size hayran kalır. Onlar için ayrı özel bir yeriniz olur. Onun için bu 5 yöntemi hayatınızda uygulamaya başlayın, etki gücünüzü arttırın. Benden söylemesi. Hemen veriyorum maddeleri. 1. O iyilik yapmadan önce sen iyilik yap. Öyle bir dünyadayız ki bir şey almadan bir şey verme yok. İlla bir şey alacağım, ondan sonra vereceğiz. Bunu değiştirelim. Sen hayatın içinde verici ol. İnan sadece iyi niyetli, beklentisizce vermeye başla, karşılığını alacaksın. Ne alacağımı biliyorum hocam. Ne alacaksın? Aa, bizim enayi geldi diyecekler. Sömür sömürebildiğin kadar. Yaşadım ben bunu. Aynen dediklerinizi yaptım ve enayi oldum. Vere vere her şeyim bitti ama hala değerimin farkında değiller. Maalesef bunu söyleyen insanlar az değil. Onlar değer verilmeyecek insana fazla değer vermişler. Sen yine yaptın, karşılığını görmedin, Allah rızası için yaptın. Ama baktın ki niyetler kötü, seni kullanmaya çalışıyorlar, dur demen lazım. O zaman geri çekilmen lazım. Yoksa sömürürler mi? Doğru, sömürebilirler. Ama şu bir gerçek, iyilik yaptığın anda, karşılıksız iyilik yaptığın anda vicdanı düzgün insanlar bunu görüyor ve bunlar sana sahip çıkıyor. Bu konu üzerinde ben çalışıyorum. %100 bu konuda iyi değilim. Neden? Sizlerin yediği kazıkların bir kısmını ben de yedim. Ama yine de onu düşünmeden iyilik yapmaya çalışıyorum. Ama o yediğim kazıklar da aklıma geliyor mu? Geliyor, bunu da itiraf ediyorum. Ne diyeyim yani? 2. Yiğidi öldür ama hakkını yeme. Ne demek hocam bu? Yani bir insan haklıysa, yaptığı şeyler doğruysa itiraf et bunu. Haklıya hakkını ver. Bu sana ne kaybettirirse yap bunu. Aslında orada bir şeyler kaybediyormuşsun gibi görünsen bile, egondan bir şeyler kaybetsen bile kendi değerini yükseltirsin. İnsanlar etkilenir. Vay be, adam benim hakkımı verdi, haklılığımı itiraf etti. Helal olsun, ben yapamazdım dedirt bak, insanların gözünde nasıl büyüyorsun. Buna ne engel oluyor? Egolar. Bassın bu ego. İlişkiler batacağına egolar bassın. Bu konuda ben zorlanıyordum ama aşmam gereken bir sorun olarak bunu ele aldım ve mücadele ederek bu mücadeleyi %100 demiyorum. Ben %80 kazandım.
İnşallah siz de kazanırsınız. 3. Sınırlarınız olsun. Her şeye evet demeyin. Şimdi her şeye evet diyen adam rahat kullanılan adam ve basit adam. Ne zaman istesek gelir, ne desek yapar. Bu tarzda insanların çok etkileme gücü yok. İlkeleriniz olsun, prensipleriniz olsun ve bu konuda tavizler vermeyin. Böyle olursanız daha çok aranan, değerli, fark edilir hale geliyorsunuz. Bu da önemli bir prensip. Ben genelde ilke ve prensiplerime uygun hareket etmeye çalışırım ve bu konuda elimden geldiğince titiz olmaya çalışırım. Bunun faydasını gördüm mü gördüm. Bence bu konuda da dikkat etmek lazım. 4. Karşındakine değer ver ki değer göresin. Ya hepimiz değerli olmak, önemli olmak, özel olmak hissederiz. O zaman karşı taraf da hissediyor. Enayi mi o? Bana değer versinler, ben kimseye değer vermeyeyim. Olmaz, sen de değer görmezsin. Önce her insanın özel olduğunu, önemli olduğunu, değerli olduğunu çevrendekilere hissettirmen lazım. Ne yapman lazım? Bir selam ver, günaydın de, iyi akşamlar de, hayırlı işler de, gülümse insanlara. İyi ki sen hayatımdasın mesajları ver. İşlerini yapmalarına rağmen onlara teşekkür et. Ama işini yapıyor hocam, yapsın. İşini yaptığı için kimse ona teşekkür etmiyor ama sen teşekkür ediyorsun. Çevrendeki insanlara onların özel olduğunu hissettirebilirsen eğer, onlar için sen özel ve önemli birisi haline gelirsin. Aslında bu kadar basit. Elimden geldiğince bunu çevremdeki herkese uygularım. İnsanlar beni sever. Neden? Bu maddeden dolayı sever. 5. Samimi ol, kendin ol, olmadığın biri gibi görünme. Yapmacıklık kadar insana ireti gelen, insanın hoşuna gitmeyen bir şey yok. Birçoğumuz etrafımızdaki insanları etkilemek için daha farklı olmaya çalışırız. Mesela daha kibar olayım. Mesela daha ağır olayım. Ağır abi olayım. Benim nerem ağır? Ben hafif bir adamım. Ben ağır olmaya çalışıyorum. Olmuyor, örtüşmüyor. Yani ben her yerde, her ortamda muziplik yapan çocuk ruhlu bir insanım. Ama ben ciddi abi olmaya çalışıyorum. Olmaz böyle bir şey. Durmaz. O pantolon o şeyde durmaz. Durmaz. Yapı bu. Onun için sen neysen osun. Sen eğer o halini seviyorsan, o halinle barışıksan, o halini doğal olarak yansıtıyorsan insanlar zaten seni çekici bulacak. Zaten sevecek seni. Anladınız mı? Şimdi ben olduğumdan farklı görünürsem sevilirim. Sevilmezsin. İnsanlar seni yapmacık bulur. Bir şey beni rahatsız ediyor bununla ilgili ama ben de bilmiyorum. Ben buldum. Ne buldum? Fazla yapmacık. Ya şirin görünmeye çalışıyor. Neysen olsun. İnsanları etkilemek mi istiyorsun? Başkası olma, kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Çoğu insanın gözünden kaçan ama bütün etkileme gücü yüksek olan insanlara baktığım zaman bunların rol yapmayan, olduğu gibi kendileri neyse onu yansıtan insanlar olduğunu gördüm. İnsanlar beni seviyor. Neden seviyor? Candan, samimi, doğal Maske takmadığım için seviyor. Siz de deneyin. Evet arkadaşlar, bu 5 yöntemi hayatınıza uygulamaya başladığınızda çevrenizdeki etki gücünüzü arttırmaya başlayacaksınız. Bak, bunun garantisini veriyorum. Deneyin, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda dünyanın her yerinden izlendiğimi görüyorum. Türkiye'nin her yerinden izlendiğini görüyorum. Çok hoşuma gidiyor, çok keyif alıyorum. Yorumlarda bekliyorum. Beni nereden izliyorsunuz? Oradan bana selam gönderin. Ben de buradan size selam gönderiyorum.